Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı sabahlarınız olsun. Günaydın olsun. Hayırlı cumalarınız olsun. Hayırlı bereketleriniz olsun. Hepinize merhabalar. Hepinize sevgiler, saygılar olsun arkadaşlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de sorarsanız elhamdülillah iyiyiz arkadaşlar. Sabahına kalktık, çayımızı içtik arkadaşlar. Sağa solu topla. Öğlen olup geliyor. Öğle akşam oluyor. Ondan sonra şöyle 4 tane patlıcanım vardı arkadaşlar. Onu da şey yapacağım, karnıyarık yapacağım arkadaşlar. Şöyle dışarıda dedim kızartayım dedim. Çünkü yağsı.
Açayım mı?
Yok.
Hı?
Soğan getir kızım bir tane. 2 soğan getir, bolca lazım olsun. Onu da arkadaşlar şöyle patlıcanımı kızartayım, içini yapayım burada. İçeride de doldururum. Sizler de
Merhaba arkadaşlar. Herkese hayırlı sabahlar, hayırlı cumalar, mübarek cuma.
Hem cenaze var.
Herkesin cuması mübarek olsun. Bir hafta daha geçti ömürden. Her gün bir şey gidiyor arkadaşlar. Her an, her saniye adım adım yaklaşıyor ömrün sonuna. Daha geçen dün kıldık gibi cuma namazını, yine bir cuma namazı geldi. Yine bir cuma günü.
Salim olana geliyor.
Bugün işte köyde bir cenazemiz var. Mübarek cuma günü. Genç bir delikanlı, 35 yaşlarında falan, trafik kazası. Hem onun bir cenaze namazını kılalım.
Evet.
Hem cumamıza gidelim. Ne diyelim, dediğimiz gibi arkadaşlar ömür kısa. Göz açıp kapayıncaya kadar. Yani bir ağacın altında dinlenip tekrar yola çıkana kadar, mola verene kadar bu kadar kısa ömür arkadaşlar. Farz edin ki yani bir yolculuktasınız, bir ağacın altına güneşin alnını şeyinden korunmak için giriyorsunuz, bir mola veriyorsunuz, kalkıp tekrar devam. O kadar kısa işte. Onun için
Bana bir de tabak getir yavrum.
kimse kimseyi kırmasın, incitmesin, kalp kırmasın. Yani kısacası bugün mübarek cuma, herkesin cuması mübarek olsun, hayırlara vesile olsun. Şimdi benim şey sevdiğimi bildiği için arkadaşlar, karnıyarık sevdiğimi bildiği için karnıyarık yapayım dedi, sağ olsun. O da yapsın şeyini içeride, hem odayı şey diyor.
Aman bitti soğan.
Dışarıda açık alanda böyle ufak piknik tüpüm var. Onu yakıyorum buna. Düşürdün mü soğanı?
Tamam gari şu yeter. Ne öreceğim arkadaşlar? İçeri yağlanıyor. Ondan sonra dedim en iyisi e?
Baba aldım. Aldım, ben bulaşıkları yıkayayım.
Ver. Ver.
Şöyle içini de hazırlayalım bir yandan arkadaşlar. Şurada süpürülecek onun için buraya koydum. Balkonu bir süpüreyim, yıkayayım. Tozu toprağı. Zaten patlıcanlarımızı Mesule soyduydu, sabahla yıkadıydı. Suyunu dedim hem sızsın dedik.
Üstüne bir şey giy.
Şöyle.
Soğuk daha bilemiyorum ki daha yanmadı o ya. Yandı mı?
Evet, evet.
Hı?
Şöyle. Bu kadar dursun bakalım. Ceketimi bir giyeyim giyeyim arkadaşlar. Zaten geçen bir inne vurundum. Ta içimden ağrı üşütmüşüm. Soğuk attı. Zor oldu.
Mustafa'nın şapkası da burada kalmış.
Kimin?
Mustafa.
Mustafa'nın mı?
Akşam giydirmediniz.
Ne bileyim ben. Ne koy? Cebimde de ne ararsan var. Şöyle açalım da altını arkadaşlar kızarsın. İşte akşam da Fadime Nengi'ye gittik arkadaşlar. Aksaray'da kızının evinde kalıyor. Ondan sonra Ayşe abla gidiyormuş. Onda telefon açtı gidersen değil. Ben de gideyim dedim. Akşam oraya gittik. Ellerinde var işte arkadaşlar. Şurada var dudağında. Şurada var. Kafasında dikiş atmışlar. Ondan sonra kızının evinde yatıyor. O da ne olsun? Buraya gelse kim bakacak? Elleri sarılı şeyli. Kızı da dedi salmam dedi. Daha iyileşene kadar dedi. Karım yarım saat şöyle oturduk geldik arkadaşlar. Vardık geldik. Yani iyi komşu ne bileyim ben. Şuradan değil mi, her şeyime çıkar gelir. Yani bir kötülüğünü görmedik, bir şeysini görmedik. Ben geleli şuraya 25 sene oldu. Daha ben bir kadından bir kötülüğünü, bir şeysini görmedim. İyi yani, iyi komşuluğu var, iyi şeysi var, arkadaşlığı var arkadaşlar.
Olmasa iyiydi de işte o oldu diyorum. Herkes
Şurada şöyle işitseydin daha iyi olurmuş şurada da.
Şuraya yüksek geliyor. Şurada alçak. Kaldır hele bir. Tutmamış. Ha.
Ama biraz ya eşit dağılsın diye.
Şuraya yüksek, şuraya da alçak. Böyle kızara dursun arkadaşlar da. Çocuğu da uyuttum, yeni uyuttum.
Oradan seni alıyor mu şeyde?
Ne alır?
İyi oldu. Ters tarafa görünmüş gibi oldu. Ne?
Ya alır alır. Bunda Serhat izine geleceğiz arkadaşlar. O da başka yere geçince izinde iptal olmuş. İzine gelseydi işte Mesule'yle eşim ben Aydın'a gidecektik. Götürelim dedik. Biz aslında üçümüz gidecektik. Onda bizim kardeşten arabayı istedik arkadaşlar. O da sağ olsun, Allah razı olsun. Götürün gidin dedi, araba evde dedi. İşte araba bulursan şoför bulamıyor. Şoför bulursan araba bulamıyor. <laughs> Şimdi otobüste de gitse arkadaşlar çocuk durmuyor. Bas bas bağırıyor. Onda dedik bizim kardeşe telefon açtık. İşte arabayı bir ver dedik. İçinin mazotunu dolduralım. Zarar ziyan olursa biz üstlenelim. O da dedi götürün gidin dedi. Ondan sonra arabayı bulduk, şoför bulamıyor. Şoförü bulursak araba bulamıyor. Onda dedik dur bakalım Serhat gelecek dediler. O zaman dedik beraber gidelim, iki masraf etmeyelim dedik. Öyle bir kendimiz gidecek. Sonra bir daha gidilecek. Gelincik dedik hepimiz beraber gidelim dedik. Ayın 15'inde geleceğiydi arkadaşlar. Suriye'deydi. Suriye'den de başka yere atılıncık. Ondan sonra izinde iptal olmuş. Karım bilmiyorum nasıl edecek, nasıl götürecek. Ya bir gün bir gidecek, Hakan'a yalvaracak, yakaracak arkadaşlar. O götürecek, iki gün durup gelecek. Ondan sonra Mesuliyet diyorum, sen diyorum bir ay, iki ay dur diyorum. İstesen 3 ay dur, istesen bir sene dur diyorum. O da diyor siz olmayınca ben durmam. O da işte çocuktan çekiniyor, çocuk durmuyor arkadaşlar.
Zaten
Ben gidiyorum aşağı doğru evet.
git canım ha, nereye? Cuma git. Cenazeye katıl.
Ha, cenaze bugün kalkacak kalkmayacak onu da bilmiyorum.
Çocuk delanı çocuk çıka cenazesine katıl.
Bir öğrenelim bakalım bugün mü kalkacak? Ya öğlen ya ikindiden kalkar.
Şeyle tutuklarlar mı ki?
Oraları bilemem. Daha oralarlık çok şey yok.
Ona da yazık, ona da.
Trafik kazası araştırır. Devlet araştırır. Kim kusurlu, kim hatalı. Ona göre bir şey çıkarırlar.
Zaten Mesule pek şey yemez arkadaşlar. Karnıyarığı yemez. Çünkü kıyma var içinde, yemez.
Vay.
Vallahi birine pişiriyorsun o yemiyor. Ona pişirsen o yemiyor. İki arada bir derede kalıyor. Nasıl olacak, nasıl edecek bilmiyorum arkadaşlar. Sonra sizlerle de bir konuşayım sonra arkadaşlar. Bunu bir kızartayım. Evet arkadaşlar, içini yaptım. Yapmaya da daha devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle. Daha da içi sarımsak ettim, soğan ettim. Bir tane biber ettim, bir tane domates ettim içine arkadaşlar. Şöyle iyice bir kızarsın. Ondan sonra patlıcanlarımı öldürdüm. 2 biber öldürdüm arkadaşlar. Kızarttım yani, öldürdüm dediğim kızarttım. Tavada. Şöyle salçasını da atalım. Tüp az yanıyor. Tüp ne bileyim ya. Az yanıyor. Dışarıda olduğu için mi yıl şey diyor ne bileyim. Yıl de yok. Havada iyi. Hı. Şöyle arkadaşlar. Biraz da salça edeyim. Ne ya? Salçamı görüyor musunuz? El yapımı salçası. Ne cıvık, ne paslanma, ne püslenme, ne bir şey. Hiç. Cımcık gibi içi. İnşallah seneye yine yaparım arkadaşlar. Daha da var da yineden de olsun. Böyle iki üç patlak daha yaparsam öyle Rümeysa'ya veriyorum. Ona verdim arkadaşlar.
Dün biri arkadaşım biri yazmış. Rümeysa'nın evi barkı yok mu? Rümeysa ne gelip duruyor dün. Nereye gidecekler arkadaşlar? Bir öyle bir oğlum var, bir kızım var. Kimim var başka benim? Nereye gidecek? Mecbur oğlum da gelecek, gelinim de gelecek, kızım da gelecek, görekenim de gelecek. Öyle iki çocuğuna nereye sığınabilir, nereye gidebilir? Bir gün birinin evine varsan iki çocuğuna bak bak ya iki çocuğuna geliyor, durmuyor diyecekler. Mesela ben diyorum yani bir yana gitme yavrum, konuyu komşu acizlendirme. İki çocuğuna öyle ya, o sanıyorsan çık geldin, biz telefon açıyor. Ondan sonra gel şunu yapalım yiyelim, gel bunu yapalım yiyelim diye kimse yok. Öyle bir hayatta bir iltisi var, bir oraya gidiyor. Ondan sonra bir de yakında iltisi var, oraya gidiyor. Her zaman da gidilmez arkadaşlar. Ne olursa olsun. O sandıkça şey ettikçe o benim evladım. Başka yere gidecek değil. Mesela niye konuma komşuma gelmiyor? Öyle ya. Benim bir anam var. Mesela babam öldü, vefat etti arkadaşlar. Bir anam var. Mesela vefat etse, ölse her zamanki gitmeyle bir ayrı olur. Mesela 2 haftada, 3 haftada gitmeyle bir ayrı olur arkadaşlar. Öyle ya, o da benim evladım. Oğlum neyse kızım o, kızım neyse oğlum o. Mecbur gelecek, mecbur gidecek. Geldiğinde de boş durmaz. Arkadaşlar ya bir halıma ya bir kilimime, ondan sonra evime, barkıma şuradan yaparlar, giderler, yerler, içerler. Mesela Mesule'yle ikisi karaltılamaz, Mesule bir şey demez. Ne bir çoluğuna, çocuğuna, ne bir kendine. Mesela Mesule'nin çocuğu var, canının içine koyası gelir. Mecbur gelecek, nereye gidecek? Mecbur anasının ben öldüm kaldım mı? Mesela eşim ölsün, ben öldüm kaldım mı? Gelir mi? Şura gelmez. Mecbur ben ölene kadar mecbur gelecek arkadaşlar. Ben ölene kadar mecbur gelecek gidecek. Ha benim gelinim ayrı olursa ondan sonra mesela evine varırsa tıkmasın. Benim gelinim de asla öyle bir şey yapmaz. Demez de. Benim gelinim gibi Allah'ım herkeslere, sizlere, herkeslere nasip etsin arkadaşlar. Benim öyle diyecek gelinim değil. Benim gelinim dört dörtlük. Köyde bir tane vallahi. Ne çocuklarını karaltılar, ne kendini karaltılar. Mesela kendi çağırır. Gel abla şunu yapalım yiyelim, şunu gidelim yiyelim. Mesela benim çocuğum gelincik boş durmuyor.
Geldi mi boş durmaz. Biri evi görürse biri bulaşığı yıkar. Biri bulaşığı yıkarsa biri evi görür. Şuradan geldim mi oturayım şöyle edeyim böyle edeyim demez. Bak domatesi de üstüne doğrayacağım arkadaşlar. Bunları ben bir yerine koyayım. Toz toprak şey etmeden, kedi köpek diyemeden arkadaşlar. Ben bu yerine bunları kaldırayım. Evet arkadaşlar, şöyle salata yapıyorum Mesulem.
Olur mu?
Ondan sonra ben de kendime yeşillik yıkadım.
Ama sesini çekiyor.
Bir pırasa da doğra içine.
Ben kavurmayı çok seviyorum.
Sus lan.
Video çekiyor o.
Ondan sonra Mesule salatamız yapıyor. Şöyle yemeğimiz pişti.
Ha.
Ama ben şey yükledim.
Ondan sonra
Sayı oyunu.
Ne?
Sayı sayı.
fırına koydum da bir dedim altından pişsin.
Sayı oyunu var ya.
Sayı oyunu mu?
Böyle arkadaşlar usul yavaş yemeğimizi de hazırlamaya başladık.
Onlar. Asıl yükle.
Ben şöyle ot yıkadım.
Hı hı.
Böyle eşim aldıydı. Ondan sonra ben bunu yiyeceğim arkadaşlar.
Ondan sonra tren yükle.
Eşime de salata yapıyor.
Canavar treni. Yapamı korkunç.
Sayı oyunu mu?
Canavar tren diyor.
Yavaşın da bebek uyusun.
Sayı oyunu mu? Hı? Ne?
Şey, canavar şeyleri var ya.
Buyurun gelin hep beraber yiyelim arkadaşlar. Yemeğimizi, salatamız.
Bir bu canavar tren diyor. O en korkunç.
Hangisi oğlum?
Tripodum dışarıda mı?
Bu ne mi?
Halil.
Ne? Valla şuraya mı getirdim bilmiyorum ki.
Bu ne?
Şurada tripod var mı? Bak hele oğlum nereye koydun lan?
Ya.
Halil bak orada şey yanar bak diyorum sana.
Ya. Araba yok. Yok araba.
Bak oraya kağıdı koyduğun zaman üstüne o tutar ne örecek?
Araba.
Araba mı?
Yok araba.
Halının üstünden ağrı.
Araba mı?
Hı hı. Araba yok.
O da halıya düşecek onun ateşi şeysi.
Hı.
Ben ateşini verdim.
Ne oldu hele mi kestin? Ya sen tut da ben doğrayayım gel.
Başka neydi? Bugatti araba.
Tut şurada şeye yapıştırıver. Serpakal.
Baba, Bugatti araba.
Hı.
O şeyi keskin, o bıçaklar keskin.
Şöyle Bugatti araba, Bugatti. Hasta
Başlattım. Bu da.
Bıçak keskin yavrum.
araba.
Hangisi? Bu mu?
Buna şey edilir mi bu? Elini doğra veriyor.
Bana sarsana onu.
Gel de benim elime doğra.
Getir. Parmaklarını bir doğrayayım da yine bir metlesin getir.
Dur getireyim. Başka?
Tamam hadi bu yetse benim şeyim hafıza.
Getirdim. Getirdim.
Koy bakayım.
Olur mu?
Salatanın içine diyeyim.
Çocuğu uyandırdım bak.
Niye çekiyorsun?
O bıçak keskin mi?
Ee,
Elimi kesti görmüyor musun?
Kor.
Ana.
Dur bekliyor ben indiriyorum.
Kanıyor da. Elini kesmiş mesela.
Hı?
Bahadır'ı.
Oğlum ne yapacağım?
İri.
Bu da iyi. Bu da elini kesmiş.
Hı.
Oo, Allah.
Elini yakıyor, elini kes.
Bir keskin nasıl?
<laughs> Annedir ki bir elini yakıyor, bir elini kesiyor.
Diyor.
Bir elini yakıyor, bir elini kesiyor diye.
E oğlum, bu yeter babana. Anam sen ne oldu cümeli?
Ya çümmeli çümmeli.
Anam o benim kümelim lan. O benim kekliğim lan.
Açayım mı?
Aç. Şimdi bunu da gevşeteyim de anam limonu da. Kabuğu da nasıl sert. Eh. İyi mesele. Ay.
Atma da yiyeyim.
Atma da yiyecek mi?
He.
Limonu.
He.
Bir tane eşki eşki.
Ben yerim ya, onu koy.
Bir salat yağı dökelim.
Da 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 da.
Aman.
Birine diyorum bir.
E işte birine diyorum biri diyor. Böylece. Şişeye çekilecek bu.
Hadi bir.
Hı, tamam.
Şişesinde yoğmuş. Şişeye çekelim de.
Bir pazar kaç yaşında?
Kim?
55.
Dayım kaç yaşında diyor.
55 mi?
Hı.
100 yaşında.
Yok 55.
<laughs> Sen kaç yaşındasın?
5.
Neyi 5? 0 yaşında.
Yok.
Hayır.
Ben konuşabiliyorum.
Sen konuşabiliyor musun?
Evet.
Ne konuşuyorsun?
Aha, indirmiş arabayı.
Ya konuşabiliyormuş.
Ha?
Benim kızım daha iyi konuşuyor.
İndirmiş ha.
Ben daha indirmiş.
Bak oyna işte.
Mustafa. Mustafa. Hira konuşuyor. Sen konuşamıyorsun. Ha.
Şöyle bir tabak.
Hı.
Ama şey diyor ki bu kapıyı.
Bekle daha.
Ha? E kuzum. Bak gördün mü nasıl konuşuyor?
Koyacağım ama bekliyorum.
Sen konuşamıyorsun.
Ama bak. Şş.
Ben ne koyacaktım? Yoğurt koyayım.
Bak. Mesela abla. Bu bak.
Sen
Bak mesela abla.
Mustafa. Mustafa. Şş. Sen hiç konuşamıyorsun hiç.
Bana hile konuşamıyor.
Ha, Hira her şeyi diyor.
Dur, dur, başladım.
Anne diyor, baba diyor.
Hani gidiyor mu?
He.
Bekle.
Ama baba diyor ki abi.
Ya ne bileyim ben.
Ne diyor lan?
Bugatti.
Ne anlatıyor ben de bilmiyorum ki. Kızım. Ecik. Hmm.
Şöyle yoğurdumuzu da koyalım.
Oh.
Koyuyordu arkadaşlar.
Oh.
Çaldıydım bunu, Gamze getirdi de.
Kuşum. Cücü.
Bir baba yap.
Ali bunları kaldır oğlum şöyle.
Ay.
Bak yap.
Yoruldum.
Tamam şunları kaldır şu şimdi.
Şöyle şey de yapalım da.
İyi kızım. İyi.
Çözülmemiş mi? Çözülmemiş mi?
Çözülür canım.
Yavaş sakin ol.
Açın. Yavaş yavaş sakin oldu sana. Oldu mu?
Bir daha aç istersen.
Atacağım da şunu da soğusun diye.
Şöyle boş yere oturamadı mı?
Yavaş bak sakin ol.
Kim?
Elim nasıl ağrıdı?
Sen bak.
Yanına yaklaş. Şey, böyle geriden
Mustafa lambamızı yak oğlum.
Yok. Sen bana vurdun.
İyi etmişsin.
girdim tek şey etme. Yanına şey etme.
Ha.
Ama bak yaptım.
İyi etmişsin sana ben.
Ben de açma biliyordum.
Hı.
Bana telefon. Açmazsan açma, benim de kızım var, o açar.
O da açması biliyor.
Ne lan? O 5 yaşında, sen 0.
Ben 5 yaşındayım. Yok.
Hayır. Bu da nasıl pişmiş?
Bak daha gülüyor.
Kız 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 kız. Ha. Evet.
Kız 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 diyor.
İyi pişmiş oğlum bu da.
Ya ben onu yemem.
Şurada domates doldurdum koydum arkadaşlar.
Ya ben onu yemem.
Halil bir sus.
Ben başka bir şey.
Yok Tamam, başka bir şey yiyeceksin tamam. Niye çabalıyorsun da?
Ben de şey.
Şöyle arkadaşlar. Abu. Hah diyor bana.
Kızım. Kız.
Ne kızım?
Abo.
Hey.
Nasıl bağırıyor lan?
Hey. Uyandın mı?
<laughs> Kilotlu çorabı arkadaşlar biz niye giydiriyor?
Ne?
Şeyi giydiriyorum, gecelik giydiriyorum.
Uyandın mı kızım?
Altına bir de çorap giydirdim mi? Ayaklarını yere sürttüğü için o da çorapları çıkartıyor. Ayağı da buz gibi oluyor.
Hop bismillah.
Bunu çıkartamıyor.
Hadi bakalım kızım. Şimdi kusar bak.
Bu iyi oluyor.
Kaldırdım mı kusuyor. He?
Çorabı çıkartamıyor bu kilotlu çorabı.
Hop. Gidecek bu.
Çorabı çıkartıyor lan.
Şöyle kusacak.
Bak geliyor geliyor.
Ay Allah.
Şuradan yaş mendil ver Halil.
Islak mendil verelim şimdi.
Hadi.
Ama ne?
Ver hadi.
Ben sana küsüm ki ben seninle konuşmuyorum.
Dur kızım, bir sileyim şunu.
Sen 0 yaşındasın.
Yok.
Bak vurma diyorum yine aynısını yapıyor.
Getir kızım. Getir kızım.
Benim kızım nasıl konuşuyor? Bak izleyicilere ne diyor bak bak.
He?
Babaanneme diyor destek verin diyor kızım.
O da konuşması bilmiyor.
Neyi bilmiyor? Sen biliyorsun konuşmasını.
Hayır.
Konuş bakayım de bakayım be.
Ama demem.
Niye?
İşte ama tek
Sen konuşamıyorsun ki bilemiyorsun.
Ama sen kendi değil mi?
Sen bilemiyorsun. Bak o nasıl konuşuyor. Bak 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 bak. Au diyor bak.
Kim?
Au diyor bak.
Kime? Kime öyle?
Bak halinden nasıl konuşuyor bak.
Bayağı diyor.
Hadi bak. Hadi kızım. Hadi. Hadi.
<laughs> Haşar söyle. Döndü.
Neyse arkadaşlar bugünlük böyle video hazırladım. İnşallah bir dahaki videolarımda görüşmek üzere.
Sakin durmuyor.
Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımızda kalın.
Ne kızım?
Allah'a emanet olun.
Ne?
Hepinize hayırlı akşamlarınız olsun. Kendinize iyi bakın, sağlığınıza dikkat edin.
Mustafa yarışmaya katıldı.
Hepinize buradan hayırlı cumalarınız olsun.
Tamam. Haydi çubadan dur.
Herkese hayırlı cumalar, hayırlı akşamlar arkadaşlar. İnşallah değişik videolarda görüşmek üzere.
Abu. Ne yaptın ya?
Herkese hayırlı akşamlar.
Ben yapmadım.